Değerli arkadaşlar, Yalnızca İsa programına devam ediyoruz. Matta 10. bölüme kadar geldik. İsa'nın hayatında pek çok şey gördük şimdi. Birçok mucize yaptı. Halka sürekli olarak müjdeyi iletti. Tanrı'nın sevgisini kimsesizlere, hor görülenlere hep iletti. Ve insanlar artık onu çok sevmeye başladılar. Yani insanlar akın akın geliyorlar da yanına. Ve tabii ki bu sırada İsa'nın etrafında oldukça büyük bir kitle oluştu. İsa'yı izleyen yüzlerce kişi vardı. Ama bu kişilerin arasından kendisini temsil edecek olan 12 tane havari, yani elçi seçti. Ve Matta 10. bölümde bu elçilerle karşılaşıyoruz ve tanışıyoruz. Bakalım, diyor ki 10. bölümün başında İsa 12 öğrencisini yanına çağırıp onlara kötü ruhlar üzerinde yetki verdi. Böylece İsa harika bir şekilde onları görevlendiriyor ve şehir şehir, köy köy gezmeye onları gönderecektir. Ama ilginçtir burada özellikle seçtiği insanlar ve neden seçtiklerini de belki biraz düşünmek lazım. Öncelikle daha önceki derslerde gördük ki İsa bir gezgin bir hocaydı, bir Rabbi olarak tanınıyordu o dönemde. Bu gibi birçok hoca vardı o dönemde. Köy köy gezerlerdi, öğretilerini paylaşırlardı ve etrafında her zaman öğrenciler toplarlardı. İsa da benzer şeklinde etrafında öğrenciler topluyor ama beklediğimiz gibi din bilginleri, entel kesimden ya da çok böyle üniversite okumuş kesimden değil de İsa balıkçıları seçiyor. Yani kimsesizleri seçiyor. Toplumun hor gördüğü vergi görevlisi gibi, Matay gibi insanları seçiyor. Çok ilginç. Yani biz bu gibi insanlara belki asla yani yüzlerine bakmazdık doğrusu. Ama İsa bu gibi insanları topluyor etrafında. 12 kişiden oluşan bu takımı adam ediyor adeta. Yani bu başlı başına bir mucize. İsa'nın seçtiği bu insanlardan şunu anlıyoruz ki gerçekten Rab herkese, özellikle hor görülen kesime değer veren bir Rab'dir. Ve onlara ayrıca mesela diğer Rabbiler ne yaparlar? Diğer hocalar sürekli olarak bu öğrencilerini toplarlardı etraflarında, bir güç gösterisi yapmaya çalışırlardı. Aynı zamanda kendilerince böyle gruplar kurarlardı. Hatta partiler bile kurarlardı. Okullar oluştururlardı. İsa ise pratik hayatında aslında onlarla gezerek bunu yapardı. Bir yerlerde, bir okulda bunu yapmazdı. Aynı zamanda Rabbiler genellikle bütün yetkinin dizginlerini ellerinde toplarlardı. İsa ise çok farklı. Bu Rab'den almış olduğu bu mucize yapma yetkisini, cinleri kovma yetkisini öğrencileriyle paylaşıyor.
Bu gerçekten olağanüstü bir şey. Yani normal bir hoca, bir öğretmen, bir profesör her zaman ister böyle koltukta kalsın, kimse ona rakip olmasın. Ama İsa sürekli olarak kendi yetkisinden onlara paylaşıyor, veriyor. Onlara görevler veriyor, sorumluluklar yükleniyor ve onlara siz yapabilirsiniz dercesine aslında yol veriyor. Diyor ki gidin, siz de müjdeyi paylaşın, siz de cinleri kovun, siz de hastaları iyileştirin. İnanılmaz bir şey. Tabii ki seçtiği insanlar arasında tanıdık bazı isimler var. Petrus, Yuhanna gibi. Bunlar işte balıkçı. Daha başkaları vardı belki tanımadığımız. Mesela burada Matta vardı. Vergi görevlisi. Topluluğun gözünde bu bir haindi aslında. Yurtsever Simon isminde biri de vardır. Çok ilginç. Yurtsever demek o dönemde özellikle Romalılara karşı meydan okuyan, yeri geldiğinde devrime katılan, silahlı saldırıda bulunan insanlar bunlar. Bunlar aslında çok yani ilginç insanlar. Tabii ki Roma devletinde bunlar çok kötü insanlar, terörist gözüyle bakılan insanlar. Ama İsa bunlardan bile seçiyor ve yanına alıyor. Diyor ki gel, bu yaptıklarından vazgeç, gel beni izle. Tabii ki en sonuncu isim Yahuda İskaryot dikkatimizi çeker. Çünkü o daha sonra İsa'ya ihanet edecektir. Ama İsa yine de ona bir şans tanıyor ve ona diyor gel beni izle. Ve 12'leri diyor şu buyrukla halkın arasına gönderdi. Öteki ulusların arasına girmeyin. Onlara ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki yani diğer ulusların arasında, Samiriyelilerin arasında, yani komşuları olan Samiriyelilerin arasında da girmeyin. Sadece Yahudi halkına gidin diyor. Peki neden bunu söylüyor? Hani İsa çünkü özellikle kendi halkı olan Yahudilere yönelmek istedi. Neden? Çünkü eskiden beri Rab İbrahim'i seçerek ve onun soyunu belirleyerek İsrail halkı aracılığıyla bütün dünyaya bir kurtuluş getireceğine söz verdi. Dolayısıyla öncelikle Yahudi halkının bunu kabul etmesi gerekiyordu ki onların aracılığıyla İbrahim'e vaat edildiği gibi onların soyu aracılığıyla bütün uluslara yayılsın. O yüzdendir ki İsa İsrail'in dışına neredeyse hiç çıkmadı. Sadece kendi halkına yöneldi ve öğrencilerine bunu buyurdu. Tabii ki daha sonra öğrencilerini diğer uluslara da gönderecektir yeri geldiğinde. O da kitabın sonundadır. Ama onlara ne diyor? Öğrencilerine diyor ki gidin hastaları iyileştirin, ölüleri diriltin, cüzamlıları temiz kılın, cinleri kovun. Ama neden? Prensibi şu: karşılıksız aldınız, karşılıksız verin. Çok ilginç. Yani Mesih'in ardından gelen bu insanların hiçbiri kalkıp da ben buyum, ben şuyum gibi bir şey demeye lüksleri yoktu. Çünkü bunlar boş insanlar. Toplumun zaten değersiz saydığı insanlar. Ama Rab onları doldurdu. Rab onlara müthiş bir sorumluluk, müthiş bir aslında müthiş bir zenginlik verdi. Ruhsal bir zenginlik verdi. Diyor ki size verdiğim bu zenginlikten siz gidin de paylaşın. Bu temel bir prensip. Bizler neden müjdeyi karşılıksız veriyoruz? Neden Mesih'in sevgisini, Tanrı'nın merhametini karşılıksız paylaşıyoruz? Çünkü biz de karşılıksız aldık. Mesih'in buradaki prensibini görüyoruz. Tabii gittikleri yerde diyor ki oradan hiçbir şey almaya gerek yok yanınıza. Orada zaten sizi destekleyecekler. Yiyecek olsun, giyecek olsun sizlere karşılıksız verecekler ve bir yerlere gittiğinizde eğer sizi böyle hoş geldiniz diye karşılamazlarsa, kovarlarsa çekilin. Yapacak bir şey yok. Rabbin yargısı o topluluğun üzerine gelecektir. Ama sizi kabul ederlerse siz de onlarla Tanrı'nın sevgisini, merhametini paylaşın. 16. ayette ama karşılaşacakları sıkıntılardan bahsediyor. Diyor ki işte sizi koyunlar gibi kurtların arasına gönderiyorum. Çok ilginç bir söz. Yani sizler koyun gibi yırtıcı kurtların arasına düşeceksiniz. Yani sıkıntılar görürseniz, işte zorluklarla karşılaşırsanız hiç şaşırmayın. Peki nasıl karşılık vereceksiniz? Yılan gibi zeki, güvercin gibi saf olun. Çok derin bir söz burada. Yılan gibi zeki, akıllı olun diyor. Hani kendinizi bile bile aslanın inine bırakmayın. Ya da zorbaların eline bırakmayın. Sizi istemiyorlarsa, kovuyorlarsa yapacak bir şey yok. Ayrılırsınız orada. Akıllı olun diyor. Öbür taraftan diyor ki güvercin gibi saf olun. Yani doğruluğunuzdan asla ödün vermeyin. Her zaman için paklığınızı koruyun. Kendinizi, yüreğinizi de kirletmeyin. Sonra diyor ki insanlar sizi hoş karşılamayabilirler. Hatta diyor ki yeri geldiğinde sizi mahkemelere verecekler. Yahudi topluluğu olan şu havraların önüne konulacaksınız, kamçılanacaksınız. Valilerin, kralların önüne de getirileceksiniz. O zaman diyor ki ne cevap vereceğiz? Nasıl karşılık vereceğiz? Yani kendimizi nasıl savunacağız diye hiç telaşlanmayın, merak etmeyin. Diyor ki o anda içinizdeki kutsal ruh, babanızın ruhu diyor, size nasıl karşılık vermeniz gerektiğini öğretecektir. Ona bakın, onu dinleyin, hiç telaşlanmayın. Yani İsa şunu söylemeye çalışıyor. Bakın ben size kendi yetkimi veriyorsam o zaman siz orada benim ağzımdan konuşacaksınız. Siz benim yerime konuşacaksınız. Siz benim ruhumla orada hareket edeceksiniz. Yani benim adıma gittiğiniz gibi orada benim adıma da konuşacaksınız. Hiç kaygılanmayın. Ben orada ağzınızdan gereken sözleri konuşacağım.
Ama daha da kötüsünü söylüyor. Diyor ki öyle şeyler yaşayacaksınız ki kardeş kardeşe karşı gelecek. Baba çocuğunu ölüme teslim edecek. Çocuklar anne babaya baş kaldırıp onları öldürtecek. Ne diyor? İsa diyor ki insanoğlu, yani kendisi gelinceye dek böyle zorluklarla, zulümlerle, baskılarla karşılaşacaksınız. Bunlara hiç şaşırmayın. Öğrenci çünkü öğretmeninden, köle efendisinden üstün değildir. Ne demek istiyor? Bakın İsa diyor bana ne yaptıklarını bir görün. Bana nasıl davrandıklarını görün. Mesela İsa bir sürü mucize yapmıştı şimdiye kadar ve din bilginleri ne dediler? Ya bu adam iblise çalışıyor. Bu adam şeytanla işbirliği yapıyor. İşte bana bunu yaptılarsa sizlere daha neler neler yapacaklar. Öğretmene böyle davrandılarsa öğrencilerine nasıl davranacaklarını az çok tahmin edebiliyorsunuz. Yani ilginç bir soru bu. Yani bizler İsa Mesih'in öğrencileri olarak çıkıyoruz. Rabbin sevgisini yayıyoruz. Müjdeyi paylaşıyoruz. İnsanlara şifa veriyoruz. Rabbin merhametini iletiyoruz. Nasıl oluyor da bunun karşılığında hep zulüm, hep baskı, hep eziyet görmüşüzdür? Ve gerçekten öyle oldu. 2000 yıldır İsa geleli hep imanlılar böyle zorbalıklarla, hep sıkıntılarla karşılaştılar. Yani gerçek Mesih imanlısı kalkıp da bunların karşısında savaşmaz. Şiddetle karşılık vermez. Bizler sevgiyle, merhametle, lütufla karşılık veririz. Neden oluyor da bizler dünya için iyilik dilerken, ulusumuz, ülkemiz, vatanımız için her zaman için güzellik isterken hep kötülükle karşılanıyoruz. Hep kıskançlıkla, hep iftiralarla karşılanıyoruz. Aslında bunun sebebi şu. Esas bunun arkasındaki gücü hatırlamak lazım. İsamesih en baştan beri iblisin düzenine karşı geldi. İsamesih en baştan beri dedi ki ben karanlık gücünü ayağını kırmak için geldim. Dolayısıyla bizler Tanrı adına, Mesih'in adıyla halka hizmet ettiğimizde bile ne oluyoruz? Hep iblisin zulmüyle karşılanıyoruz. Her zaman iblisin artık şeytanın orada şiddetli artık iftiralarına maruz kalıyoruz. Neden? Çünkü esas düşmanımız vatanımız değil, düşmanımız devletimiz değil, düşmanımız başka komşumuz, anne babamız da değil. Düşmanımız iblistir. Ve doğru bir şey yapıyorsak elbette ki iblis karşı koyacaktır. Zaten doğru olanı yaptığımızın en büyük kanıtı da bu. İblis bu kadar güceniyorsa, bu kadar karşılık veriyorsa demek ki bizler doğruluk uğruna bir şey yapıyormuşuz demektir. Sonunda İsa diyor ki bu yüzden Onlardan korkmayın. Çünkü örtülü olup da açığa çıkarılmayacak, gizli olup da bilinmeyecek hiçbir şey yoktur. İnsanlar bizlere, Hristiyanlara çok iftira atabilir. Hakkımızda çok büyük şeyler iddia edebilir. Ama diyor ki bir gün gerçek ortaya çıkacaktır. Bugün insanlar Hristiyanlar hakkında en basit olarak Türkiye'de zaman zaman o kadar büyük iddialar ediyorlar ki, iftiralar yayınlıyorlar ki sanki Hristiyanlar bu ülkenin kuyusunu kazıyor. Öyle bir şey yoktur. Ama ne oluyor? Bu yalanların aslında asılsız oldukları zaman içerisinde ortaya çıkacak diyor İsa. Evet, gizli olup da bilinmeyecek hiçbir şey yoktur. Sonra diyor ki size karanlıkta söylediklerimi siz gün ışığında söyleyin. Yani korkmayın. Siz duyurmaya devam edin. Tanrı'nın güzelliklerini, Tanrı'nın lütfunu anlatmaya devam edin. Çünkü bedeni öldüren ama canı öldürmeyenlerden korkmayın diyor. Evet, bedenimize insanlar zarar verebilir. Tehdit edebilir, bizi yok etmeye kalkabilirler. Ama ruhumuza hiç kimse dokunamaz. Eğer ruhumuz Tanrı'ya bağlıysa, Tanrı'yla barıştıysa o zaman ruhumuz onun elindedir. Ve eninde sonunda biz ruhumuzun hesabını vereceğiz Tanrı'ya. O yüzden bedene zarar verenden korkmamak lazım. Ruhumuzu pak tutmaya gayret etmemiz gerekiyor. Canı da bedeni de cehennemde mahvedebilen Tanrı'dan korkun diyor. Evet, her zaman için babamıza, annemize karşı saygılı olacağız. Devletimize dua edeceğiz. İyiliklerini dileyeceğiz. Ama her şeyden çok Tanrı'dan korkacağız. Ve Tanrı'nın önünde, Tanrı'nın gözünde doğru olanı yapmaya her zaman gayret göstereceğiz. Çünkü en önemlisi bu. Evet, toplumumuz bizi farklı karşılayabilir. Zaten tarihin başlangıcından beri İsa Mesih'i izleyenlerin her zaman için aynı sıkıntılara, aynı baskılara maruz kaldılar. Bu yeni bir şey değildir. Ama önemli olan burada doğruluk uğruna, Mesih uğruna, Rab uğruna bir şeyler yaptığımıza emin olmak. Gerisi önemli değil. İnsanlar hakkımıza istediklerini söyleyebilir. İstedikleri kadar iftira atabilir. İstedikleri kadar ismimizi kirletmeye kalkabilir. Ama önemli olan bizim Tanrı'ya layık bir şekilde yaşıyor olmamız ve ismini sonuna kadar sadık bir şekilde duyuruyor olmamız. O yüzden İsa bu sözlerini nasıl bitiriyor? Diyor ki size gelince başınızdaki bütün saçlar bile sayılıdır. Onun için korkmayın. Siz birçok serçeden daha değerlisiniz. Örnek veriyor. Serçelere bakın. Serçeler kaygılanıyor mu? Serçelerin başına kötü bir şey gelmez Rabbin izni olmadan. Sizin de başınıza kesinlikle Rabbin izni olmadan kötü bir şey gelemez. Rab'be güvenebilirsiniz. Biz de gerçekten bu yönden kendimizi Rabbin ellerine teslim ediyoruz. Ama en önemli sözü bu en sona saklıyor İsa, diyor ki insanların önünde beni açıkça kabul eden herkesi ben de göklerdeki babamın önünde açıkça kabul edeceğim. Eğer sonuna kadar bana sadık kalırsanız, hiç inkar etmeden insanların önünde Rabbin kim olduğunu, Rabbin güzelliklerini, Rabbin müjdesini duyurursanız, İsa'yı her yerde ikrar ederseniz, o zaman ben de babanın önünde sizlerle gurur duyduğumu da ikrar edeceğim. Ama tersi de geçerli. Diyor ki eğer beni insanların önünde inkar ederseniz, vay halinize. Ben de sizi babanın önünde inkar edeceğim.